En Derine kanalından herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Yine bir kamış test edeceğiz. Artık kamışların giriş videolarını yapmaktan, kamışları kırmaktan sıkıldım arkadaşlar. Üçüncü kamış şöyle bir korunaklı bir pakette geliyor. Havalı bir poşette geliyor. Gerçekten paketi güzel arkadaşlar. Bunu Türkiye'deki satıcıların da kullanması gerekiyor. Kamış hafif. Daha henüz açmadım. Şimdi yeni açacağız. Şöyle güzel bir kılıfta geliyor. Kılıfı da varmış. Şöyle arkadaşlar bunun testini yukarıda yapacağım. Bahçede yapacağım. 180 santimlik olanını aldım ben. Hani kamışlar güzel çıkarsa teknede rahat kullanmak için aldım. Kalitelerine bakalım. Bunların her boyutu var aldığım yerlerde. Şöyle bir bakalım önce kalitesine. Testini yapacağız. Ağır testler uygulayacağız. Arkadaşlar bu benim teknede kullanmam için ideal bir kamış. Çok hafif. 10-20 gram atarlıymış bu. Evet. Kırdık arkadaşlar. Bu da kırıldı. Evet. Kırılan oltanın parçası denize uçtu. Denizden aldım. Daha ne makine bağladık ne misine bağladık. Yanlış hatırlamıyorsam bu kamışa 400 lira verdim arkadaşlar. 400 küsür lira olabilir. Kırıldı. Bu üçüncü kamıştı. Dördüncü kamış daha da böyle hassas bir kamış. Yani şu çok ince bir kamış arkadaşlar. Bu 10-20 gram atarlı diyor ama biz daha atmadan kendimiz böyle sallarken kamışı kırdık. Markaları vermiyorum. Bundan önceki kamışlar da kırıldı. Onları da kırdık. Şimdi başka kamış sipariş vereceğim arkadaşlar. Mecbur. Kuzenimin Çin'den alıp kullandığı bir kamış vardı. Ona bakacağım. O <coughs> uzun zamandır kullanıyor. Kamışından çok memnun. Bakacağım arkadaşlar. Eğer o kamıştan hala memnunsa, hala bir sıkıntı yaşamamışsa o kamışın linkini bu video altına koyarım. Onu alırsınız. Bu üçüncünü, dördüncü çok daha hassas bir kamış. Onun da dayanacağını sanmıyorum arkadaşlar. Video çekmekten gerçekten yoruldum. Bunları iade etmiyorum geri, biliyorsunuz. Kalıyor bende. İçinden de su çıktı bunun ya. Ya da biz az önce şeyi kurtarırken mi oldu ya? Aslında görüntü olarak güzel bir kamış ama alınmaz arkadaşlar. Şimdi marka vermeyeceğim. Markayı niye vermiyorum? Arkadaşlar yarın öbür gün bize dava açabilirler. Yani adam bu böyle kullanılmaz diyebilir. Böyle bir test yok diyebilir. Çünkü daha önce bir ürün paylaşmıştım. Hani bu ürünü almayın gibi. Çok fazla mail geldi arkadaşlar. Hani ürün böyle kullanılmaz, böyle test edilmez, bu şekilde olmuyor diye. Biz iyi çıkan ürünleri sizlerle paylaşacağız. Markasını vermiyorum.
Dediğim gibi 400 küsür liraya alınmış olan bir kamış. Aslında yapısal olarak fena değil ama niye kırıldı ya? Bu çok kötü bir malzeme ya. Yani içinde böyle şey yok. Fiber karbon ya arkadaşlar. Bunun içerisinde ben fiber göremiyorum. Bu bildiğiniz yani kötü bir ham maddeyle yapılmış bir kamış. Evet sevgili dostlarım, kamışlar bu şekilde. Ben kuzenimle bir görüşeceğim. Kamışına bakacağım. Daha sonrasında da bu video altına, eğer bu videoyu paylaşırsam bu video altına kamışın linkini bırakıyorum. O kamışı alın arkadaşlar. Onu uzun süredir kullanıyor. En az 6-7 aydır balığa çıkıyor. Hemen hemen her gün balıkta. Büyük balık da çekiyor. Tirsiye de çıktı. Tirsi avını çekememiştim biliyorsunuz. Tirsi yoğunlukta oldu bu sene. Her bir balık 400 gram, yarım kilo, 300 gram, 350 gram böyle balıklar çektik ve onlu çaparıyla 10 tane 10 tane, yani 3 kilo 5 kilo balıklar aldık. Kamışlarımız yamuldu arkadaşlar. O avlardan çıkmış olan kamışlar. Soranlar oluyor işte çupra çeker mi? Çupra tabii ki çeker. Yani bu kamış çekmez. Bu hiçbir şekilde çekmez. Yani balık çekerken bu kırılacaktı zaten. Böyle boşta sallamayla kamış kırılmaz arkadaşlar. Çupra çeker mi? Her kamışı kırarım ben. Yani kırılmayacak kamış yoktur. Yeter ki kamışı kamış gibi kullanın arkadaşlar. Yani oltayı kurduktan sonra o oltayı hani kamış asılıyoruz ya. Kamışı düzgün kullanırsak sağlam kamış da hani uzun ömürlü olur. Orta kalitede bir kamış da uzun ömürlü olur. Ama kırmak istiyorsanız en kalitelisini de kırarsınız ama bu şekilde kırılmaması gerekiyor. Evet sevgili dostlarım. Görüşmek üzere bir başka videoda. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.